Evet sayın izleyiciler, bugünkü işimiz bir sistem geri yükleme noktası oluşturmak. Bu nasıl oluşturulur? Burada gördüğünüz gibi işletim sistemi Windows on Pro kurulu bir işletim sistemi. Alt başlıklara bakalım ne fayda sağlar. Yani eğer bilgisayarınız iyi çalışmamaya başladıysa, yavaşladıysa, kararsızlaştıysa bunu bir şekilde geri döndürmek gerekebilir eski ayarlarına. İşte bu şekilde bir faydası olacaktır. Önemli bir konu esasında. Yani bilgisayar hiç açılmaya dahi bilir. Bu durumlarda geri dönebileceğimiz bir nokta lazım bize. İşte bunu oluşturmamız gerekiyor. Bu oldukça önemli konulardan birisi. Peki ne zaman oluşturacağız biz bunu? Evet, şu şekilde. Örneğin bir program yüklemek isteyebiliriz veya güncelleştirme yaparız. Bunun gibi sistemi etkileyecek bir sürücü, yani bir donanım eklenebilir. Ona ait bir sürücü veya sürücü güncelleştirmesi olabilir. Böyle bir işlem yapmadan önce geri yükleme noktası oluşturursak, bu işlemi yaptıktan sonra da eğer bir kararsızlık, bir kötü bir durum oluşmuş olduğunu fark edersek bu geri yükleme noktasına geri dönerek tekrar bilgisayarın iyi çalışmasını sağlayabiliriz. Evet, kişisel dosyaların durumu ne olur? Kişisel dosyalar yedeklenmez veya kurtarılamaz. Geri döndürme şeklinde yapılan işlemlerden hiçbir şekilde etkilenmezler. Peki sistem bu noktaları kendisi de otomatik olarak oluşturur mu? Evet, açıksa, yapılandırılmışsa oluşturur. Ancak Windows onda bu sistem kapalı varsayılan olarak onu kendimiz açmamız gerekiyor. Yoksa bir gün e, sistemi geri yükleme noktasına döndürmek istediğinizde bakarsınız ki hiçbir dönülecek nokta bulamazsınız. Öncelikle bunu yapılandırmış olmanız gerekiyor. E, bundan da zaten bahsedeceğiz. Sistem bu noktaları kendisi otomatik şöyle oluşturuyor. Haftada bir sistemi kontrol ediyor. Sistemi etkileyen bir yazılım kurulmuş mu, kurulmamış mı buna bakıyor. Eğer bir sistem çalışmasını etkileyecek bir yazılım kurulmuşsa kendisi bir otomatik geri yükleme noktası oluşturabiliyor. Peki bu iş için ne kadar disk alanı ayrılmalı? Evet, biz bunu kendimiz seçeceğiz. Bunun genelde sizin sürücünüzün büyüklüğüne bağlı. Genel tercih yüzde iki yüzde dört arasında veya yüzde beş. Yani bu iş için fazla disk alanı ayırırsanız tabii kullanım alanınız azalacaktır. Diski kullanım alanınız. E bu da bir dezavantaj olur. Az yer ayırırsanız bu sefer geri dönüş noktalarınız az olur. Yani bir geri dönüşüm noktası muhtemelen üç aşağı beş yukarı bir gigabayt bir yer tutuyor tahminen bunların tutulduğu yerde. Şimdi örneğin beş gigabaytlık bir yer ayırırsanız iki üç tane geri yükleme noktası görebilirsiniz geri yükleyeceğiniz. Yani ben bu iş için yirmi yirmi beş gigabayt aralığında bir değer seçmeyi düşünüyorum açıkçası.
beş yüz gigabaytlık bir disk alanım var. Peki ayrılan disk alanı dolduğunda ne olur? Yani bu notları ben aldım. Konuyu atlamamak için yerinde zamanında anlatmak maksadıyla. Şimdi ayrılan disk alanı dolduğunda en eski geri yükleme noktası bilgileri silinir. Windows bunu otomatik olarak siler. Yani geriye dönme zamanınız azalmış olur. Hatta Windows işletim sistemi hard diskiniz çok fazla dolarsa, yani birçok bilgi belge de orada yedeklemeye kalkarsanız, kendi işletim sistemi için gerekli olan alanı bulamazsa bunu yaratmak için buradan geri yükleme noktası silmeye başlar. Geri yükleme nasıl yapılır? İki şekilde yapılıyor. Birincisi, eğer Windows'unuz henüz çalışıyorsa gayet kolay bir şekilde bunu yapmak mümkün. Ama eğer Windows'ta çalışmaz duruma geldiyse işletim sisteminiz ve açılmıyorsa bu durumda biraz daha bu geri yükleme yapmak zorlaşacak. İlave bazı işlemler yapmak gerekecektir. Geri yükleme yapıldıktan sonra geri alınabilir mi? Evet, alınabilir. Böyle bir imkan da var. Yani bunu yapabilirsiniz. Evet, şimdi bir geri yükleme noktası nasıl oluşturacağız? Artık buna bakabiliriz. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Burada bu bilgisayara sağ tıkladığımız zaman özellikler ve sistem koruması. Gördüğünüz gibi bu pencere çıkacak. Bunu kapatalım, net olarak görelim. Şimdi bu sistem özellikleri penceresinde sistem geri yükleme, bilgisayarınızı önceki bir yükleme noktasına geri döndürerek sistem değişikliklerini geri alabilirsiniz diyor. Fakat sistem geri yükleme seçeneği etkin değil. Şimdi bunun için öncelikle tabi yapılandırmamız gerekecek. Evet, bahsetmiştik zaten. Varsayılan olarak bu sistem geri yükleme kapalı Windows onda. Şimdi bunu yapılandırmak için öncelikle sistemin kurulu olduğu sürücüyü seçeceğiz. Evet, zaten burada belli, sistem burada kurulu ve bunu yapılandır diyoruz. Şimdi yeni bir pencere açıldı. Böyle koyalım. Bunun için sistem koruması yerel disk C diyor ki ayarları geri yükle. Şimdi sistem korumasını aç. Şu anda bu sürücüye ait sistem koruması açılmış oldu. Ve şimdi burada disk alan kullanımını ayarlamamız gerekiyor. Bunu biz kendi tercihimiz. Kullandığınız hard diskinizin yüzde ikisi ile dördü arasında veya beşi arasında bir değer burada belirtebilirsiniz. Bahsetmiştik zaten. Şimdi biz yüzde beşini aldık. yirmi üç nokta seksen dört gigabayt. Önce uygula diyeceğiz. Sonra da tamam diyoruz. Evet, şimdi yapılandırmamızı yaptık.
Disk alanımızı ayırdık. Artık bir sistem geri yükleme noktası oluşturabiliriz. Bunun için aynı pencereden sistem koruması açık olan sürücüler için hemen şimdi bir geri yükleme noktası oluşturun diyor. Evet, buradan oluştura tıkladık. Buraya geri yükleme noktasına nereye geri döneceğiz? Bunu hatırlamak açısından bir not yazabiliriz. Bu da ben ilk kurulum olarak yazacağım. Şimdi biz bunu bilgisayara aldık ve gerekli programları kurduktan sonra geri dönecek bir nokta oluşturmak istiyoruz. Oluştur dediğimde bu geri yükleme noktası evet başladı, oluşturuluyor diyor. Şimdi buna kendisi bir tarih de ekleyecek ve sistem koruması diyor ki geri yükleme noktası başarılı oluşturuldu. Kapat dedim. Şu anda sistem geri yükleme noktası oluşturuldu. Peki bu oluşturduğumuz sistem geri yükleme noktasına lazım olduğu zaman nasıl geri yükleme yapacağız? Şimdi bir ona bakalım. Bu pencereye nasıl geldiğimizi zaten öğrenmiştik. Şimdi geri yüklemeyi de bundan gerçekleştiriyoruz. Bu defa sistem geri yükleme butonuna bastık. Evet, gördüğünüz gibi sistem dosyalarını ve ayarları geri yükledi. Buradan sonrakine basıyoruz. Kurduğumuz, oluşturduğumuz geri yükleme noktası şurada şu anda gözüktü. Tarihi de var gördüğünüz gibi, hatta saati, dakikası, saniyesine kadar. Ne şekilde bunun yapıldığı da burada yazıyor. Tür el ile. Yani bunu Windows kendisi de yapıyor. Şimdi burada neler etkilenecek bunu görmek için, yani bu geri yükleme yapıldıktan sonra, geriye alındıktan sonra neler değişecek? Bu programları taramak için burada buraya bastığımız zaman hiç algılanmadı diyor. Çünkü ilk nokta burası, yani bir referans noktası yok şu anda. Eğer bir değişiklik algılansaydı daha önceki noktaya göre, bir oluşturulmuş noktaya göre burada bunlardan bahsetme durumu olacaktı. Bu kapat diyoruz. Burayı seçtik. Eğer buraya geri yükleyeceksek sonraki dediğimizde geri yükleme noktanızı doğrulayın. Emin misiniz demek istiyor. Bilgisayarın aşağıdaki açıklama alandaki olaydan önceki duruma geri yüklenecek. Saat, tarih, saat var. Açıklama el ile diyor. İlk kurulum gerekli programlar kuruldu. Bizim yazdığımız notta bu sürücü C sürücüsü. Etkilenen programlara bakmıştık zaten. Buradaki açıklamaya da tekrar bakalım. Windows parolanızı yeni değiştirdiyseniz parola sıfırlama diski oluşturmanızı öneririz. Biz parola koymadık. Sistem geri yüklemenin bu değişiklikleri uygulamak için bilgisayarınızı yeniden başlatması gerekiyor. Devam etmeden önce tüm açık dosyaları kaydedin ve tüm programları kapatın. Burada son dediğimiz anda bu geri yükleme işlemi başlayacak. Tabii bizim geri yüklenecek referans noktamız da yoktu. Onun için bu aşamada ben duruyorum. Fakat bundan sonra neler olacak? Şimdi onlardan bahsedebiliriz. Evet, bu arada belirtmekte fayda var. Buna son demeden evvel bu işlem başlayınca bir daha yarıda kesilmemesi gerekiyor.
Bundan dolayı pil durumunuzu kontrol edin. Adaptörünüz takılı değilse takın. Yarım kalmasın. Çok uzun sürmeyecektir ama yani yarım kalması da hoş bir durum olmaz. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekir. Evet, son demedim ben. Son dedikten sonra olacak şey şu şekilde: sistem geri yüklemeye hazırlanıyor penceresini göreceksiniz. Windows yeniden başlatılacak ve sistem geri yükleme başarıyla tamamlandı yazısını göreceksiniz. Şimdi bu işlem dosyalara etki etmiyor. Bu işlem sadece işletim sisteminin kayıt defteri ayarlarını değiştirerek gerçekleştiriliyor. Bundan dolayı geri döndürülmüş olsa dahi, mesela bir program yüklediniz. Ondan öncesine geri döndünüz, o programı çalışmaz duruma getiriyor programı. Fakat kalıntıları aynen kalıyor. Yani bunlar çalışmayan program artıkları olarak kalabiliyor. Peki yani böyle bir şey sağlıklı mı? İyi bir şey mi? Kurtarma aracı olarak en iyisi diyemeyiz bunu. En iyisi bir sistem görüntüsünü oluşturmanız, yedekleme yapmanız, bir I S O dosyası oluşturmanız ve buna geri döndürmek tamamıyla o zaman temiz bir kurulum aynı şekilde tıpatıp aynısı, yani imaj dosyası alınıyor. Yani görüntü neyse aynısı alınıyor. O yüzden bu tarz geri dönüşlerde dediğimiz gibi dosya artıkları kalmıyor. Fakat bu sistemde kalabiliyor. Bunu da belirtmekte fayda var ama kullanışı pratik. Diğer yandan yani Windows çalışırsa tabi bu oldukça pratik de oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi bir geri yükleme noktası oluşturduk, yapılandırdık, ayarlarımızı yaptık ve bu oluşturduğumuz geri yükleme noktasına nasıl dönebileceğimizden de bahsettik. Peki Windows hiç açılmıyorsa bu sistem geri yükleme programına nasıl erişeceğiz? İşte burası biraz zahmetli olabilir. Aslında çok da değil ama şöyle: öncelikle Windows'unuzu bir C D'den veya D V D'den kurduysanız böyle bir D V D veya C D lazım. Kurulum D V D'si veya C D'si. Eğer böyle bir şey yoksa, yani bunu mesela U S B flash diskten kurmuş olabilirsiniz. Öyleyse bir U S B flash disk gerekir. Yani kurulum yine diski olarak ve U S B'den eğer bu şekilde kullanacaksanız da bunu öncelikle ilk açılışı U S B'den bilgisayar görecek şekilde yeniden bilgisayarı başlatmanız ve boot BIOS ayarlarından bunu bu şekilde ayarlamanız gerekir. Yani bunu da artık Windows hiç açılmıyorsa ne yapacağız, neler yapılabilir ayrı bir içerik hazırlayacağım. Bu içerikte bu konuda yeteri kadar detaylı bilgi bulabileceksiniz. Bugünkü videomuz burada sona ermiştir. Beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız, lazım olduğunda kolayca erişmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diler. Teşekkür ederim.